Sedef, annemi gördün mü?
En son telaşla hastaneden çıkıyordu.
Ne? Baba, annem gitti. Elindeki serumları falan söktü, fırladı gitti. Baba çok korkuyorum ya yine aynı şeyi yaparsa?
Sen hiç merak etme kızım, annene bir şey olmaz.
Ya nasıl bir şey olmaz? Gözümün önünde atladı arabanın önüne. Buraya yarı baygın getirdik.
Aha. Cansu bunlar ne biliyor musun? Bu annenin raporları. Şimdi çıktı. Hı. Kendin bak. Ne ezilme var, ne çürük var, ne iç kanama var. Hiçbir şey yok. Annen senden benden iyi yani.
Nereye gidiyor bu böyle alelacele? Yine ne işler karıştırıyorsun acaba Emre? Şimdi öğreniriz. Hemen şu aracı takip et.